Farkındasın değil mi?
Daha önce haberini yaparak anlamlı projeyi Türkiye'ye duyurmuştuk. İzmir Karşıyaka'da her apartman bir öğrenci okutuyor. Karşıyaka'nın Filizleri projesi birinci yılını doldurdu ve destek olan isimlere ödül verildi. Fox Haber'de ödüle layık görülenler arasındaydı.
Doğum günün kutlu olsun Karşıyaka'nın Filizleri.
Bizden 12 çocuk, bizden 15 çocuk diyerek sahip çıktılar bu projeye.
Eğitime destek olmak toplumsal bir sorumluluktur.
Eğitime destek olmak
vatandaşlık görevidir.
Sanattan spora, medyaya büyük destek gören proje Karşıyaka'nın Filizleri birinci yaşını kutladı. Tüm destek olanlara Fox Haber'e de teşekkür ödülü verildi.
Sayın Sedat Bozkurt.
İzmir Karşıyaka'da her apartmanda toplanılan aidatların bir bölümü üniversite öğrencilerine burs olarak veriliyor.
Bu apartmanda bir öğrenci okutuluyor.
Keşke bir arkadaş değil, bir öğrenci değil. Keşke daha çok öğrenci yetiştirebilsem.
300'den fazla üniversite öğrencisinin burs aldığı proje birinci yılını doldurdu. Amaç maddi durumu olmayan daha çok öğrenciye destek olabilmek ve projeyi tüm İzmir'e yayabilmek.
Şu anda 300'e yakın öğrencimiz burs alıyor. Hedefimiz bu sene 1000 öğrenciye ulaşmak.
Bu anlamlı projenin yaş gününde projeye destek olanlara da teşekkür edildi. Fox Haber'e 3 ödül birden geldi. Fox Haber Merkezi adına ödülleri Ankara temsilcisi Sedat Bozkurt aldı.
Bir ülkenin geleceği çocuklarının ve gençlerinin hayallerindedir.
Bir üniversiteliye burs vererek geleceğine sahip çık.
Şırnak'tan Adana'ya.